Selam arkadaşlar. Cenk yine yanımızda bugün. Sağ olsun bu yağmurda da kalktı geldi buraya. Bugün kısa bir teşekkür yapacağız. Ee, dün itibariyle bize ulaşan bir arkadaşımız var. Murteza Bey.
Hı hı.
Neymiş Cenk?
Murtaza Bey.
Ha, Murteza Bey'e bir teşekkür eder misin?
Hı hı. Nerede oturuyor?
Vallahi büyük ihtimalle İstanbul ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Anladım, tamam.
Murteza Bey'e bir teşekkür et.
Merhaba Murtaza Bey. Teşekkür ederim. Üç gün sonra Berat Kandiliniz kutlu olsun.
So, tamam. Ee, Belçika'dan Fatih adında bir arkadaşımız e, bugün itibariyle bana ulaştı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, hafta içerisinde Cenk kardeşimize e, harçlık yollayacak.
Tamam.
E, onu da Cenk'e ileteceğiz.
Tamam.
E, Fatih kardeşimize de bir teşekkür et Cenk'im.
Merhaba Fatih Buse.
Belçika'ya teşekkür et.
Belçika'ya teşekkür ederim.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. E, dün gene Berkant kardeşimizle görüştük. Berkant kardeşim de sağ olsun e, Cenk'e e, tekrar yardım edeceğini söyledi. Hafta içi iletirse bize kendisine Cenk'e ileteceğiz. Bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Cenk'im yemeğini ye bir taraftan da soğutma yemeğini. Sen bugün nereden geliyorsun Cenk'im?
Taksim her taraf kilitli şu an, ona sıkılıyorum.
Ha, yolda ne oldu gene? Canım mı sıkıldı yolda?
Ha? Polis arama, jandarma arama yapıyor.
Şunu açsana, içmeyecek misin bunu?
İçerim ya.
Ne yaptılar sana? Arama mı yaptılar sana?
Ha?
Arama mı yaptılar?
Arama yaptı.
Ne dediler?
Hı?
Ne dediler?
Maskeyi çıkarmayın diyor.
Tamam, masken var mı yedek?
Ne yapalım?
Bir tane daha.
Yok, bir tane bir taneyle kaldım. Bir tek maske yok.
Tamam, tamam, şimdi gider alır.
Polisler de elli milyonun yok mu?
Gene al.
Dedim verirsem aç kalırım kardeşim.
Gene gene alırız biraz sonra, merak etme. Sen şu yemeğini bir ye.
Hı.
Şu içeceğini de bir iç.
Hı.
Ondan sonra bakacağız duruma göre. Evet Cenk'im. Meyve suyunu da iç, kuru kuru yeme. Bugün biliyorsun dükkan kapalı.
Hı hı.
Gökhan sağ olsun bugün temizlik yapmaya geldi. Öyle biz de fırsat bulduk. Oturduk içeride baş başa sohbetimizi ediyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Hayranlarına ne söylemek istersin?
Hı?
Hayranlarına ne söylemek istersin?
Ne diyeyim Yaşar, bilmiyorum.
Keyfin nasıl, iyi mi?
Ne işte. Dün o, o dolmuşlar yoktu Yaşar. Yürüye yürüye gittim.
Ne,
Dolmuşa binsen tek tek alıyorlar. Tek tek. Yani normal oturtturmuyorlar.
sen zaten yürüyorsun Cenk. Sen zaten dolmuşa falan binmiyorsun. Senin araca bindiğin gözü görülmemiştir yani.
Hı.
Günde elli altmış kilometre yol yürüyen adamsın sen Cenk.
Hı, güzel.
Niye öyle yapıyorsun sen? <laughs> Senin dolmuşlarla ne işin var?
Dün yalnız bir sıkıntı oldu ben de eve giderken sokağa çıkma yasağı dediler. Dükkanlar, yufkacılar yufkacı.
Yok. Dün itibariyle yirmi yaş altındaki insanlara sokağa çıkma yasağı ilan ettiler.
Hı hı.
Onlar çıkamıyorlar aynı altmış beş yaşındaki yaşlılar gibi.
Hı hı.
Onlar da çıkmasınlar diye yasak ilan ettiler. Sana yasak var mı?
Yok, ben ateşim yok o kadar.
Em- Ama senin yaşın da genç. Sen yaşlı değilsin ki. O yüzden serbest sana.
Hı.
Sana her şey serbest.
Yalnız bir güvenliğe kızdım buradan, haberin olsun Yaşar sabahleyin.
Niye?
Adam çıkardı elli milyon verecekti bana.
Hı.
Travesti olduğumu duymuş artık bilmiyorum. Parayı aldı cebine koydu, vermiyorum dedi.
Boş ver, sen gel biz sana veririz. Bak hayranların seni düşünüyor, yolluyorlar. Biz onlara, onların yardımları...
Yani beni böyle hakir görmesinler.
Yok canım, görmezler. Niye görsünler? Kim seni hakir görebilir ya?
Cüzdandan parayı çıkardı. Para böyle güvenlikte. Verecek. Travestisin diye o yaptığın için vermedim diyor.
Bak Belçika'daki Fatih, Fatih arkadaşımız şimdi e, hafta içi yollayacak.
Hı hı.
Hem sana hem buradaki sokakta kalan böyle e, garibanlar varsa dedi, onlara dedi yemek ısmarla, karnını doyur dedi.
Hı hı. Hı.
Onlarla birlikte hepinizi güzel bir yemeğe götüreceğim.
Belçika'da koronavirüs nasıl?
Harçlıklarınızı vereceğim. Ne var?
Korona nasılmış? Çok ölü sayısı var mı Belçika'da?
Vallahi dün itibariyle dört yüz elli tane ölü sayısı var Cenk.
Belçika.
Belçika'yı değil, buradan bahsediyorum ben.
Hı hı.
Oralarda ortalık karışık biraz. Burası gibi değil açıkçası.
Hı hı.
Yine de dikkat etmek gerekiyor.
Amerika nasıl yaşar?
Amerika dağılmış durumda.
Evet, geçen bir arkadaş daha selam söylemiş videodan birisinin telefonundan Fransa Nemburg. Nasıl orası korona?
Bilmiyorum Cenk. Kim söylemiş selam?
Bir arkadaş haber gelmiş, ölü sayısı Paris'te çokmuş.
Hmm. Avrupa zaten şu an karışmış durumda Cenk. Ayakkabıların nasıl, rahat mı?
Çok rahat ettim Yaşar.
Bak sağ olsun bir tane arkadaşım Metin'e yollamış.
Tamam.
Metin de dün sana ayakkabıyı aldı.
Tamam. Tamam.
Arkadaşımız sağ olsun düşünmüş Cenk'i, bir ayakkabı almış. Metin de sağ olsun onu dün aldı. Rahat değil mi ayakkabıların?
Yarın ne, pazar mı günlerden?
Yarın pazar. Büyük ihtimalle de hava yağışlı. Yarın nasıl görüşürüz bilmiyorum ama sen gene bir gibi gel.
Hı.
Hava, hava güzel olursa e, duruma göre bakarız.
Tamam. Tamam.
Metin de gelecek.
Hı hı.
Belki sağa sola bir yere gidebiliriz. İnsanlar senin evini görmek istiyor Cenk. Nasıl olacak? Senin evde bir çekim yapalım ya. İster misin?
Evim kamera sistem.
Olsun. Bizde, bizde de var kamera. <laughs> Biz de çekeriz. Sen dün taksicilerle ne yapmışsın gene?
Hı?
Cenk, senin dün akşam eski bir videonu seyrettim.
Ha.
Sen gençken ne kadar güzelmişsin ya.
Hı.
Böyle pırıl pırılmışsın. Çok güzelmişsin. Az kaşar büyümüşsün Cenk var ya.
Yaşar ben benim oturduğum sen herkes bana şaşırıyor. Buradan da bunu söylemek istiyorum gerçekten. Annem rahmetli ölmeden evvel, kanser hastasında ölmeden evvel bir adam beni altmış altmış beş yaşlarında çikolata vereceğim diye Kadıköy'de ben bir ay sikiliyordum, haberim olsun.
Hmm. Ne diyorsun ya? Lan niye seni otele, otele mi götürdü, eve mi götürdü, nereye götürdü seni?
Vallahi yıkık bir binaydı. Bir ay orada tutuldum.
İnşaata soktular seni yani.
Ondan sonra rahmetli Savaş Ay A takımı bu işe el atmıştı. A takımı Savaş Ay, Takvim Sabah, Star Gazetesi bu işe. Bu benim için yüz elli beş polis imdat olaylarında beni böyle çekiyorlardı, porno çekiyorlardı kamerada.
Ne diyorsun ya? Ya Savaş Ay mı kaldı? Savaş Ay yalan oldu oğlum. Rahmetli oldu o adam ya.
Yani ilk haberi yapan oydu.
İyi bir gazeteciydi kendisi. Türkiye seviyordu o adamı. Programlarını da seviyorduk onun. Allah rahmet eylesin. Güzel bir insandı yani. A takımı vardı onun, biliyorsun değil mi?
O yaptı beni ilk haberi.
Hmm.
Bir de Mehmet Ali diyorlar şarkıcı.
Hayranlarım diyor ki Cenk diyor güzel diyor şarkı söylüyor. Niye şarkı söylemiyor artık bize diyor. Güzel bir şarkı patlatırsın artık hayranlarına. Olur mu?
Öyle mi?
Şu damardan böyle bir.
Nasıl olur Cenk? <laughs> Az değilsin var ya Cenk. Çok fenasın sen ya. Senden biz ne yapacağız böyle?
Keşke Avrupa'da olsaydım Yaşar.
Niye ne?
Niyetim oydu yani.
Ne yapacaktın Avrupa'da?
Daha iyiydi yani benim için. Biraz sıkıntı.
Yaşam şartları mı yoksa oradaki tercihler mi?
Tercihler.
Hollanda'da olsaydın evlenirdin Cenk.
Hı hı.
Orada evlilik serbest biliyorsun. Kuru kuru yeme oğlum, içsene meyve suyunu. Sen niye boğazına takılmış şöyle ıkınıp duruyorsun? İç şöyle güzel ye, karnını doyur, aç kalma. Yeter mi? Bir tane daha alalım mı?
Dün adamın bir ay kadın biri aldı ya bana salam ekmeği.
Hı.
Evde hepsini yedim Yaşar.
Evde sana yemek yapan kim var?
Kimse yok.
Ablan gelmiyor mu eve?
Ablam şu anda on dört gün yatıp çıkacak o kadar. Karantina.
Ha. Bir sıkıntısı yok mu? Var mı sıkıntısı?
Yok, sıkıntısı yok. Karantinada tutuluyormuş. Karantinada on dört gün sadece yatıp çıkacak o kadar.
Ha, iyi güzel. Bir sıkıntı yoksa sorun değil o zaman. Evde seninle ilgilenen kim var orada?
Kimse yok.
Gelen gidenin yok mu senin?
Apartman Yahudi İsrail.
Olsun canım, boş ver onlar bize.
Ama doktor veriyor.
Hmm, indiriyorlar yani.
Çantadan açıp indire veriyor.
İyi güzel. Peki e,
Apartmana müşteri alma diyorlar, polis almış.
sen sen evde şimdi bırak sen müşteri şimdi evde sen ne yapıyorsun tek başına, nasıl yaşıyorsun?
Radyo ile dinliyorum.
Tele
Televizyon, televizyon hiçbir şey yok.
Ha, emin misin?
Walkman radyo var. Onun
Televizyonu yok mu evde? Doğru söyle.
vallahi yok. Bir tek e,
Bir gün, bir gün gelelim senin eve bir. Gelelim mi? Evde bir çekim yapalım. Hayranlarım merak ediyor evini. Müsait olduğum bir gün. Seni yakından tanımak isteyenler var, görmek isteyenler var. Yemeğini kim yapıyor senin peki?
kimse yapmıyor.
Dışarıdan mı yiyorsun her zaman?
Evet.
Aç kalmıyorsun değil mi?
Hı hı.
Parasız pulsuz kalırsan gel yanımıza. Anladın mı?
Hı hı.
Kimseye muhtaç olma. Bak hayranların zaten düşünüyor seni. Ha, olmadı biz zaten sana yardımcı oluruz. Aç da bırakmayız, açıkta da bırakmayız seni Cenk'im. İhmal etme bunları.
Hı hı.
Tamam mı? Kendine dikkat edeceksin. Üzme bizi sakın. Tamam mı Cenk'im? Doydun mu? Alalım mı bir tane daha? Yer misin? Tamam. Sen şu meyve suyunu iç. Evet. Anlat bakayım Cenk'im. Akşam ne yaptın?
Bir şey yapmadım.
Duyduğuma göre gene bir, birine yanaşmışsın.
Yok gitmedim.
Müş, müşterim varmış akşam gene.
Ha. Yok gitmedim. Ha.
Ne yaptın akşam, doğru söyle.
Ha.
Sen gençken çok haylazmışsın.
Hı.
Birisiyle konuştum, o gençken, gençken diyor çok fenaydı o diyor.
Evet.
O diyor adam be adam dayanmazdı ona diyor.
Hı hı.
Çok fena şeyler yapıyor musun sen?
Küçükken daha iyiydim Yaşar.
Nasıl iyiydin? Ne yapıyorsun?
Annem, anneannem öldükten sonra iyice yani tırlattım gibi bir şey. Yani.
Sen ne kadar zamandır yalnız yaşıyorsun?
Yaşar, buradan ben şunları da söylemek istiyorum. Benim anneannemin tarafı. Sevgi teyzem, Meltem, Miraç ve Erdoğan Gürsoy.
Hmm.
Şile'de,
Hmm.
Şile'de, Şile'de Bağdat Caddesi'nde on beş trilyonluk havuzu bile bıraktılar.
Sana mı bıraktılar?
Ama beni, çünkü YouTube'da ben diğer kameralarda amımı götümü açtığım için, amımın deliğini götümü gösterdiğim için beni dışlıyor ailem. Yani o konuda benle, beni kınıyorlar, benimle görüşmek istemiyorlar.
Hmm.
Çünkü Bağdat Caddesi'nde on beş trilyonluk havuzu villa babası bıraktı.
On, on, onlara kaldı.
Onlara kaldı ve bana bu sessin diyor işte, yani YouTube'da, televizyonlarda rezil olduğum için yani benimle görüşmüyorlar. <laughs>
Cenk'im. Bak bakayım bana, üzülme yavrum. Niye üzülüyorsun ya? Boş ver, seninle ilgilenen var, seni düşünen var.
Evet.
Senin yanında olan insanlar var.
Evet.
Biz onların villasına ihtiyacımız da yok, muhtaç da değiliz. Allah'a şükür senin kendi evin var. Merak eden insanlar var nerede yaşıyor diye de. Arkadaşlar Cenk'in yaşadığı kendi evleri var. E, Allah'a şükür evle alakalı bir sorunu, sıkıntısı yok. E, merak eden arkadaşlar hani sağ olsunlar düşünüyorlar. İşte eşi, dostu, ablası ve çevresi, hayranları sağ olsun Cenk'i düşünüyorlar, unutmuyorlar. Ona maddi, manevi yardımcı oluyorlar. Şimdi Belçika'daki e, Fatih kardeşimiz, işte e, Mürteza Bey dün akşamleyin sana işte yardım yollayan arkadaş. E, ihtiyaçlarını biz Cenk'in karşılayacağız. E, harçlığını da vereceğiz. Sağ olsun düşünen arkadaşlara. Bu hafta içerisinde Berkant ve e, Fatih de işte Belçika'dan, Almanya'dan Berkant e, bir şekilde sana gene e, ulaşacaklar.
Evet.
Onlara yardımları Cenk kardeşimize ileteceğiz. Hiç kimsenin e, şeyi kalmasın yani. Şüphesi kalmasın.
S M S Standart Mobilya'nın sahibi Erdoğan Gürsoy'dur. Benim akrabamdır. Çünkü beni dışladıkları için ben onlarla tam görüşemiyorum. Bana şu an kimse yardım etmiyor. Gidecek eşim dostum da yok. Yani Meltem olsun, Miraç ablam olsun. Bağdat Caddesi'nde en lüks villada oturuyorlar ama bana hiçbir yardımları yok. Bir şey diyemiyorum yani.
Biz sana yardım ederiz Cenk.
Moda şeyde e, e, Şile'de de iki tane triplex havuzu villa kaldı onlara, haberin olsun.
Boş ver. Onların ihtiyacımız yok Allah'a şükür.
Şile'de
Onlara kaldı.
Kumluk'ta babası Doğan'a iki triplex havuzu villa bıraktı.
Bıraksın canım, bizden onların malından ya.
Ama hiç yani akrabam da hiç yani Yaşar, beni kınıyorlar yani Yaşar, onu söylemek istedim.
Onlar, onların malından, mülkünden. Tamam, sen görüşme onlarla. Görüştükçe senin sinirlerin bozuluyor anlaşılan. Mümkün mertebe görüşmemeye özen göster. Sen bir ihtiyacın oldu mu sen bize haber ver. Biz elimizden geldiğince sana yardımcı oluyoruz.
Anneannemin akrabaları Yaşar.
Tamam canım.
Miraç, Mehtap, Meltem abla.
Hiçbiriyle görüşmüyor musun?
Hepsinin altını beğenme tek kapı.
İnsanlara yüksekten bakmalara gerek yok.
Doğru söylüyorsun.
Her şey burada kalacak ya.
Yapma Cenk'im, yapma. Ağlamaya gerek yok oğlum. Burada sohbet ediyoruz biz bize ya. Niye öyle yapıyorsun?
Hiç yardım etmiyorlar bunun için.
Gerek yok hayatım. Biz, biz sana, biz sana yardımcı olacağız.
Birileri geldi.
Sen merak etme.
Tamam.
Biz yanındayız senin. Her zaman yanındayız Cenk. Sen ne zaman canın sıkılırsa, ne zaman parasız kalırsan, ne zaman ihtiyacın olursa sen uğra buraya. Haber ver. Biz sana bir şekilde yardımcı oluruz. Zaten seni sevenlerin yardımcı oluyor Cenk'im.
Tamam.
Üzülmene gerek yok.
Hı hı.
Biz yanındayız zaten senin. Sen dert etme bunları. Sen neşeni kaçırma, neşeni bozma. Anladın mı hayatım?
İki triplex havuzu villa.
Boş ver ya.
Şile'de.
Boş ver be abicim.
on beş trilyonluk havuzu villa.
Boş ver be Buse'cim ya insan.
Bağdat Caddesi. Benim akrabalarım ama yani beni dışlıyorlar, anlamıyorum.
Ya boş ver, gerek yok onlara.
Seni seven dostlarım var.
Seni seven bir sürü insan var Cenk'im burada. Sen niye böyle yapıyorsun? Ne gerek var bunlara? Boş ver.
Bir tek yani televizyonda amımı gö- götümün deliğini görmüşler.
Biz senin yanındayız.
Onu kınıyorlarmış.
Biz seni, biz senin yanındayız. Sen boş ver bunları.
Anladım, tamam.
İstedikleri kadar görüşmesinler, konuşmasınlar.
Hı.
Boş ver. Sen bunları düşünme.
Hı hı.
Anladın mı beni? Bana bak bana.
Anladım. Sabah halinde bir...
Sen üzülme.
Tamam.
Biz senin yanındayız.
Anladım.
Elimizden geldiğince biz senin yanındayız. Sen üzülme yeter ki.
Tamam.
İnsanlar seni neşeli görmek istiyor. Böyle yapma.
Sabah halinde bir güvenliğin birisi bana cüzdanı açtı. Para böyle. yüz lira verecek, travestisin.
Hmm.
Sikişiyorsun diye kapattı, para vermedi. Cebine koydu.
Hmm. Boş ver.
İnsanlar beni dışlamasın, buradan da söylüyorum.
Biz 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 sana yardımcı oluruz. Sen merak etme.
Yani o parayı verse bana ne olur, vermese ne olur. Benim hayatımı kurtarmaz yani yüz lirayla.
Tamam Cenk'im. Sen dert etme. Biz seni parasız bırakmayız. Merak etme sen. Ya üzülme bunlara, boş ver be Cenk'im ya.
Yok, üzülmüyorum. Her şeyi dert etmiyorum.
Sıkma canını sen ya. Onlar kimin kaseti? Bakalım. Ha, Ahmet Atilla Kaya, o dünkü kasetler bunlar. Başka yeni yok mu?
Yaşar'da Unkapan'a gidersem alırım ya.
Bakayım onlar kimin? Necdet Alp, standart. Bildiğimiz Necdet abimiz ve Ümit Besen abimiz. Sen bunları evde dinliyor musun Cenk?
Ha, sesleri mükemmel. Üstlerine tanımam yani.
Ha. Peki.
Rahmet hepsi severdi beni. Bir, iki kişi ölmedi.
Peki Cenk'im, peki.
Yani Necat'la Ümit ölmedi. Atilla Kaya kokainden öldü. Haptan öldü.
Atilla Kaya çok eski bir sanatçı. seksenlerin tavernacılarından biridir. Yani orta yaşlı insanların çoğu bilir onu, tanır. Güzel bir müzisyendi.
Çarkıfele'ye çıkmıştı Yaşar, haberin olsun.
Evet. Peki hayranlarına bir selam gönder. Toplu bir selam gönder.
Bu korona ne zaman bitecek Yaşar?
İnşallah yakında Allah'ın izniyle o da bitecek.
Karnın doydu mu?
Bulduk, parayı bulduk.
Karnın doydu mu?
Hı?
Karnın doydu mu?
Doymadım.
Bir tane daha yemek alayım mı sana?
Yarın.
Ayakkabıları iyi oldu mu?
Tamam. Ayakkabıları aldı canım ya, giydi. Metin sağ olsun onun sayesinde bir onu takip eden bir arkadaşımız yollamış. O da dün aldı.
Ayberk şu anda izliyor mu beni?
Ayberk, Ayberk'le e, dün mesajlaştık. O da birisi bizim videolarımızı almış kafasına göre yayınlıyormuş falan.
He. Kim almış?
Biz şike- gerekli YouTube'a gerekli şikayetleri yaptık biz. Boş.
Ha, o lavuk ne Ayberk söyledi. O Paskalya olayı Yaşar.
Boş ver. Bir, sen bir selam yolla hayranlarına. Teşekkür et hayranlarına.
Teşekkür ediyorum.
Mürteza Bey'e.
Mürteza Bey merhaba.
Sonra Fatih kardeşimize Belçika'ya ve Berkant'a Almanya'ya teşekkür et.
Fatih'e, Belçika'ya, Almanya merhaba. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Serkan'a.
Serkan bizim Serkan oğlum, yanımızdaki adam. <laughs> Üzmeyin Cenk'imi.
Kimse üzemez Cenk abimizi.
Hiç kimse üzemez. Cenk bir tane ya. Aslanım benim ya. Bir gülün bakayım şöyle ya. Millet seviyor lan seni. Niye böyle yapıyorsun oğlum?
<laughs>
<laughs> Millet karı gibi aç. Şöyle bir de bakayım.
Karıdan da beter aç.
<laughs>
O kadar.
Şu anda jandarmalar yollarda aram, arama yapıyorlar.
Ne yapıyorlar yollar?
Yolda Dolmabahçe'de gördüm.
Ha. Boş ver. Peki.
Senin sağlığın, sıhhatin yerinde olsun. Gerisi önemli değil.
Sen bak, parasız kaldın mı gel.
Hı hı. Hı hı.
Aç kaldın mı gel. Biz buradayız. Biz burada olmadık Metin burada. Olmadı Gökhan burada. Anladın mı? Bir şekilde sana yardımcı olurlar.
Yalnız Bomonti'de bir dükkan sabahleyin iki kişi bunlar.
Kimse seni aç bırakma.
Bana kahve verdiler.
Hı.
Birisi beni arzuluyormuş. Dükkana gel beraber olalım.
Yok yok, sakın öyle bir şey yapma.
yüz lira dedi bana.
Öyle bir şey.
Sikişelim dedi. Geç anahtarla kilitleyeyim dedi.
Hiç öyle bir şey sakın yapma.
Girmedim. Yarın da olabilir diyor. Pazar günü de olabilir.
Öyle bir şey sakın yapmıyorsun.
Neden Yaşar?
Ya olmaz. Senin adın Cenk.
Tamam.
Sen bir erkeksin ve böyle bir şeylere asla gerek yok.
Aynen öyle.
Anladın mı beni?
Tamam.
Sen delikanlı adamsın.
Sen delikanlı adamsın ya. Bak seni seven de var.
Tamam. Tamam.
Bir dünya sevenim var senin canım benim.
Tamam. Hı hı.
Aç değilsin, açıkta değilsin.
Aynen öyle.
Virüs mü alırım Serkan?
Ya hem virüs hem delikanlı bir adam yapmaz yani öyle şeyler.
Cenk'im.
Abi diyoruz bak.
Hayranlarına teşekkür et. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İlerleyen günlerde yeni videolar ekleyeceğiz. Bunu da hemen şimdi yükleyeceğim zaten. Sevenlerine ileteceğiz.
Sayı kaç? Ölü sayısı şu an?
Türkiye'de dört yüz küsur.
dört yüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.